Yerleştirim yerine. <laughs> Vallahi kumu ezdi bu araba. Merhaba arkadaşlar. Abone olun, like atın. Ama şimdi kinetik kum oynayacağız. Çok fazla uzatmadan direkt süper kahramanlı falan. Süper kahraman değil, süper arabalarla falan. Döküyorum. Kamyona döküyorum. Kamyon! Sana çok ağır bir şey geliyor. Ama kamyonu durdurduk. Kamyonu açmadık daha. Kamyona... Şurada kamyonun açılma yeri biliyoruz. Evet. Vay arkadaşlar. Çok güzel. Bastırınca falan böyle eziliyor, bayağı bir güzel. Lan niye gitmiyor? He, kumanda açılmamış. Bak biraz zorlanıyor çünkü kinetik kum çok ağır. Şimdi döküyoruz arkadaşlar. Bekle. Bu arada şuradan döküyoruz. Evet, şöyle de. Arkadaşlar basıyorum. Bana getirdin, bayağı bir gezdirdin kamyoncuk. Oo, altına bir kılıf oluşmuş. Şu kadar anca alır. Dur bakayım onu da. Şöyle yaparsam olur mu? Abicim böyle de gitmiyor. Nereye? Allah, kinetik kum döküldü. Hep yer kinetik kum oldu. Arkadaşlar kinetik kum oldu her yer. Dur lan şunu getireyim ben de. Allah! Allah çarptım. Tam şunları bir çekelim. Şimdi düşeceğim. Arabam bana kinetik kumumu getirdi.
Şuradan bu kinetik kumu alıyorum. Ne yapıyorum? Buraya koyuyorum. Kalıbını basacağım. Şu arabayı bir yerleştireyim yerine. <laughs> Vallahi kumu ezdi bu araba. Şöyle yapacağım. Burada arkadaşlar böyle kinetik kum. Şimşek McQueen kinetik kum. Ya içinde var mı? Yok. Tamam. Şekil olarak yapıyorum. Bunun üstünden geçecek. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Şurayı bakalım ezip geçebilecek mi? Bakalım yani belki geçemez. Şuradan genişletiyorum. Arkadaşlar böyle çok oynuyorsun geliyor böyle. Böyle akışkan ya. Helal diyeceksiniz, nasıl yapıyorsun diyeceksiniz. Biraz ağır, ağır böyle. Ağır, ben bile kaldıramıyorum, kamyon nasıl kaldıracak? Sana biraz yardımım olacak. Senden yardım istiyorum bu arada. Dur bakayım. Gel buraya. Lan! Allah neyse. Düzleştirme değil. Vallahi düzleştirdi. Öbürkünden daha da düz oldu. Şimdi götüreyim ben şuraya. Tamam. Kalmadı. Lan. Tamam. Ben bile anlamadım ne yaptığımı. <laughs> Ne yaptığımı. Bakalım bu kadar yeter mi? Yok canım, zaten kamyon gidemiyor. Dur biraz şöyle yapayım. Tamam, kamyon bunları ezemez. Kesin ezemez. Şimdi böyle şeyler yapacağım. Bakalım kamyonun ezmesi için. Bir de şuraları geçmesi lazım. Buraları kinetik kum böyle zor zor geçmesi lazım. Anca yarış bitkisi mi bilmiyorum yani. Kupa burada. Kupa. Kupamız bu. Bu hiç kupaya benzemedi. Şimdi giyme. Şöyle yapacağım. Evet oldu. Oldu arkadaşlar. Şimdi bunu alıyorum. Koyuyorum buraya. Bakalım ezip geçebilecek misin kamyon efendi?
Kamyon efendi zorlanıyor ama geçiyor. Engel mengel saymıyor kamyon efendi. Doğrusu ne? Arkadan bir ateş ederse falan diye gidiyorum. Zorlanıyorum. Ama sana kolay olsun diye gidemiyor. Şurada sıkışıklık oldu, yardım edeyim. Gideceğim ben lan. Gidemiyorum. Yardım ediyorum aradan ama şuraya değiyormuş. Arkadaşlar çok zorlanıyorum ben. Allah. Abicim bakın yarı yolu geçti, ezdi geçti gitti. Biraz daha ezdirelim. Oldu. Dur lan kamyon efendi. Dur her yeri ezdin geçtin. Lan bir de böyle yürüyerek gideceğim. Geçti. Ah! Zor eziyor. Dur be. Bu kinetik kum çok sert. Ben bile zor bastırıyorum. Şurası biraz sıkıntı etti. Lan nereden gidemiyorsun? Şuradan gidemiyor arkadaşlar. Ya bastırınca daha çok gidiyor. Ya gene bir sorunumuz var. Gene ne sorunumuz var? Koçum. Koçum benim. Abici. Artık daha sorunlarım bitsin yani. Bıktım. Zaten kupayı kazanamadım. İşte kazanamazsın. Ne buldun da gidemiyorsun ya? Apacıcık yol. Bak sana götürmek için birleştiriyorum. Bir de hızlan yani. Geçiyor, geçiyor. Dur be, yardım edeyim. Bu kaldı burada. Kıpırdayacak bir yer yok arkadaşlar. Şurada. O zaman sıkıntının ötesi işte. Birlikte gidince bu daha çok hareket ettiriyor. Ben ezeceğim geçeceğim ben şunu. Ezemiyor ya. Nasıl bir kamyon? Kupaya yaklaştım. Biraz da yan ezmeye geçelim.
Abicim gideceksin ama. Şurası sınıf değil. Arkadaşlar öyle bir oldu ki. Bakın şuna bakın. Yani direkt buralar ezdi, buralar kolay. Şuraya geçemedim. Bir tek ora. İşte ben bunu dışarıdan bile yapsam bu buradan gidecek. Abicim zorlanma. Ben artık videoyu durdurmak istiyorum ya. Niye gitmiyorsun? Arkadaşlar bugün kinetik kumla arabayı hallettik yani. Arabayla bunu ezip geçtik ama olmadı. Yani aslında şimdi hemen hızlıca şunları kalanını da çıkartıp videoyu bitirelim artık. Çok uzun sürdü zaten. Şimşek McQueen ne yazıyor? İşte Şimşek McQueen. Kırmızı yapmışlar. Oldu arkadaşlar. Bakın şu kenarları da aldım mı tam oldu. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Artık kapatalım bence. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.